31 Mayıs Dünya Sigara İçmeme Günü. Bu önemli günde Çankaya İlçe Sağlık Müdürlüğü sigara kullanımını azaltmak için kolları sıvadı. Ankara'nın göbeğinde, Kızılay'da vatandaşlara sigaranın zararlarını ve bırakmanın yollarını anlattı.
Çankaya İlçe Sağlık Müdürlüğü olarak, çalışanları olarak halkımızın yanında muhabbetle sigaranın zararları, nasıl kurtulabilecekleri biz vatandaşlarımızla burada paylaşıyoruz.
Sağlık görevlileri sigara kullananların bağımlılık derecesini ölçtü ve tiryakilere tavsiyelerde bulundu. Bırakmaya ikna olanlar sigara bırakma polikliniklerine yönlendirildi.
Burada adres ve telefon var. Size en yakın adresiniz bunlar sigara bırakma.
Çadıra gelenler ilk adımı attı. Sigarayı bırakma kararı aldılar.
Sigara kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyorum.
Kaç yıldır kullanıyorsunuz?
Yaklaşık 25-26 yıl oldu aşağı yukarı. Benim ki yolda yürümemi bile engelledi. Aşırı derecede bırakmaya istekliyim.
Sigara sağlığa zararlıdır. Alkolden de zarar. Alkolden de zarar. Alkolü bulursan içersin.
Vallahi inşallah bırakacağız diyoruz.
İstatistikler de sigaranın zararlarına dikkat çekiyor. Akciğer kanserinin %85'i, kronik bronşitin %75'i ve kalp hastalıklarının %25'i sigaradan kaynaklanıyor.
6 milyonun üzerinde insan var.
Ayrıca Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre sigara, hipertansiyondan sonra ölüme en çok neden olan ikinci faktör.